Merhaba çocuklar. Bu dersimizde ikinci sınıf pet konusunu işleyeceğiz. Çocuklar pet evcil hayvanlar demektir. Şimdi konumuza giriş yapmadan önce bilmemiz gereken bazı kelimeler var. Onları yakından görelim ve okunuşlarını tekrar edelim. Çocuklar buradaki ilk kelimemiz akvaryum. Akvaryum. Akvaryum demektir. Basket, sepet demektir. Ee, çocuklar basketbol oynarken basketbol potası da e, fiilisiyle beraber bir e, sepe şeklidir değil mi? O yüzden basket kelimesi oradan aklımıza kalabilir. Evet, basket, sepet demek Sonra bird. Bird. Bird kuş demek çocuklar. Sonra box. Box. Box kutu demek. Car. Car araba demek. Cat. Cat kedi demek çocuklar. Cat. Dog. Dog köpek demek fish fish konuşan kolay olanlardan bir tanesi fish. Balık demektir. Frog frog kurbağa demek. Araya e, bazı edatlarda yani yer yön bildiren kelimelerde de serpiştirilmiş. Mesela burada in kelimesi var. E, in içinde anlamına geliyor. Yani bir şeyin bir şeyin içinde olduğunu ifade ederken in edatını kullanırız. Sonra mouse. Mouse fare demek. Zaten mikseriniz varsa çocuklar kullandığınız o mikserin yardımcı e, aletlerinden bir tanesi ürünlerinden bir tanesi de faredir. E, i̇lk e, kullanıldığında bu e, şu günümüzdeki kablosuz mouse'lar değil de e, kablolu olanlar ee, o zaman vardı. farenin bir de arkasına kuyruğu olunca tam da gerçekten bir fareye benzediği için bu ismi aldığını düşünüyorum. Mouse. Mouse fare demek çocuklar. Bunu biliyorsunuz. Sonra bir de on var. On ee, çocuklar bir şeyin bir şeyin üzerinde olduğunu ifade ederken on edatını kullanırız. On kelimesini kullanırız. Mesela the cat On the table dediğimizde, kedi masanın üstünde e, şeklinde söyleyebiliriz. Sonra burada parrot, parrot, papağan demek, parrot. Sonra gelelim buraya pet, evet, girişte söylemiştim pet, evcil hayvan demek çocuklar. Sonra bir s takısı gelince pets olur, evcil hayvanlar şeklinde okunur. Rabbit, rabbit. Tavşan demek çocuklar, rabbit. Sonra table, table. Masa demek. Tree, tree. Böyle çey gibi söylüyoruz. Tree, ağaç demek. Under, altında. Bir şeyin, herhangi bir şeyin, bir şeyin altında olduğunu söylerken. Mesela, ee, Diyelim ki kedi masanın altında dediğim, demek istediğimizde the cat is under the table diye söylüyoruz. Devam edelim. Gelelim. Çocuklar burada bir diyalog var. İki kişi aralarında evcil hayvanları hakkında konuşuyorlar. Bir dinleyelim. Unit eight. Unit eight. Page one hundred and four. A. Look, Kerem. This is my pet. It's a yellow bird. My pet is a cat. It's white. Turkey. Look back. Look, Kerem. Kerem, back. This is my pet. Bu benim evcil hayvanım. It's a yellow bird. Bu bir sarı kuş. Kerem de diyor ki My pet is a cat. It's white. Kerem de diyor ki Bu da benim evcil hayvanım. O bir kedi. Ve onun rengi beyazdır diyor. Evet şimdi buradaki evcil hayvanların isimlerini tela isimlerinin telaffuzunu dinleyelim. Pets Bird Cat Dog Fish Rabbit Turtle Frog Parrot. Evet çocuklar. Burada e, bazı evcil hayvanların isimlerinin telaffuzunu duydunuz, okunuşunu duydunuz. Devam edelim. Şimdi çocuklar, burada e, bazı e, e, hayvan resimleri var. Üstlerinde de isimler var. Eğer isimlerle gire, görüntü eşleşiyorsa, buna yes diyeceğiz. Eğer isimle görüntü eşleşmiyorsa no diyeceğiz. Şimdi başlayalım. Is it rabbit? Bu bir tavşan mı? Evet. O zaman yes diyeceğiz. Is it fish? No. It's a cat. Bu bir kedidir. Balık değildir. Is it parrot? No. Bu nedir? It is turtle. Turtle bir kaplumbağadır. Buraya gelelim. Is it turtle? No. It is bird. It is dog. Yes, it's dog. Bu bir köpektir. Is it cat? Bu kedi midir? No, it is fish. Let's check the answers. Okay, all of them correct. Gelelim bir sonrakine. Çocuklar burada da ne yapacağız? E, i̇simleri görüntülerle eşleştireceğiz. Is it bird? Yes, let's find the bird. Where is it? Oh, here it is. Bird. Here? Yes, yeah, it's cat. Where is the cat? Cat here. Okay, is it rabbit? Yes, it's rabbit. Rabbit here what's this it's dog let's find the dog here this is turtle yes turtle this is the last one is frog let's check the answers yes all of them correct